Merhaba arkadaşlar, benim adım Nene Hatun. bin sekiz yüz elli yedi yılında Erzurum'un Çeperli köyünde doğdum. doksan üç Harbi'nde Erzurum'un Aziziye savunmasına katıldım. Düşman işgaline karşı Erzurum'daki halk direnişinin sembolü haline gelmiş bir kadın kahramanım. Yoksul bir ailenin el üstünde tut, el üstünde tuttuğu minik kızıydım. Babam Hüseyin Efendi, annem de Zeliha Hanım. Annem Zeliha Hanım'dır. Onun, o, ha, ailem hayvancılıkla geçim sağlardı. Onlarla birlikte çayırlara giderdim. Babam hayvanlarımızı otlatırken ben de yeni doğan kuzulara isim, isim verir, onların boyunlarına boncuklar takardım. Boncuklar takardım. Babamın güzel kızım ben hayvanlara merhametli davran dediğini dün gibi hatırlıyorum. Annemin pamuk elleriyle yaptığı ya, ya zeytinyağı, peyniri, yufka ekmeğiyle yemeği çok severdim. Çocukluğum memleketimin verimli ovalarında geç, geçerdi. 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 Kışın Uludağlara bakar, dondurucu ama güzel havayı içime çekerdim. Yıllar böylece akıp geçti. Kocaman bir kız oldum ve evlendim. Savaş kapımıza dayandı. Hiç korkmuyordum. Ne de olsa mert bir babanın cesur kızı, cesur kızıydım. doksan üç Harbi başladığında bebeğim yeni doğmuştu. Bebeğim yeni doğmuştu. İşgalciler fakiriz diye bizi güçsüz sanıyorlardı. Ama bilmedikleri bir gerçek vardı. Mücadele zenginlikle değil, bileğinin hakkıyla kazanılırdı. Düşmanda zenginlik, bizde ise iman dolu bir yürek vardı.